Windchill'de ürünler içinde proje planları oluşturmak mümkündür. Tabii ki bu arada Windchill Product'lar için gösterdiğimiz her şey e, kütüphaneler ve hemen hemen de proje içinde geçerlidir. Şimdi biz herhangi bir ürünümüzün içinde planlar kısmına gelirsek burada yarattığımız bir planı görüyoruz. Eğer yeni plan yaratmak istersek yeni plan yarat diyoruz. Bu planı bir template seçmek istiyorsak seçiyoruz. Mesela ben şu an New Product Introduction Plan seçeyim. Yeni e, ürün geliştirme planım diyorum ismine de ve detaylarına da aynı şeyi yazıyorum. Başlangıç tarihi olarak ayın on birini seçiyorum. Bunun için bir miktar para harcamam gerekiyorsa mesela beş yüz dolarlık bir toplantı odası kullanacağım vesaire gibi bunları seçiyorum. Kimin bu projenin sahibi olmasını istediğimi seçiyorum. Kullanacağım e, takvimin yirmi dört saatlik mi yoksa mesai saatleri içinde mi olacağını, aksiyonların otomatik mi yoksa manuel mi execute edeceğini, çalıştıracağını seçiyorum. Ve hatta tüm deliverable'larımı product aktiviteleriyle de ilişkilendiriyorum. Buradan sonra OK'ye bastığım noktada artık bu ürünümüz arka planda yaratılıyor bu e, proje geliştirme tabımız ve bir template'ten seçtiğimiz için de aslında bazı detaylar otomatikman koyuluyor. Gördüğünüz gibi bakın burada yeni ürün geliştirmenin bu firma için toplamda yaklaşık bin altı yüz seksen beş saatlik alt aktivitelerden oluştuğunu görüyorsunuz. Burada expand'ı seçtiğimizde tüm detayları görüyorsunuz. Mesela işte Phase sıfır aktivitesinde e, bu ürünle ilgili bilgilerin toplanması, bir e, R F Q oluşturması vesaire gibi tamamen size göre kişiselleştirecek bir iş akışı görüyorsunuz. Ve Gantt Chart'a bastığınızda da bu iş akışını aslında detaylıca Gantt Chart içinde de görebilirsiniz. Tabii şu an her şey aynı saatte başlayıp aynı şekilde devam edeceği gibi düşünüldüğü için çok bir detay yok ama e, eğer biz buradaki taskları birilerine assign edip sürelerini değiştirirsek de daha bize uygun şekilde görebileceğiz. Burada kapasite kullanımları vesaire de görebileceğiz ki onlara daha sonra bir videoda değineceğiz. Bu şekilde planları oluşturduktan sonra e, bu ürün içinde biz tekrar planıza geldiğimizde tüm planlarımızı görebiliyor olacağız ve herhangi bir plana bastığımızda da o planın detaylarını yine görüyor olacağız.